Herkese merhabalar. Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay, hızlı ilerleyen, çıtı pıtı çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle iplerimden bahsedeyim. İpim Nako'nun Elite Baby anti-peeling özellikli 100 gram 250 metre uzunluğunda bebe ipi. Renk numarası da şurası arkadaşlar. Almak isteyenler için. İpim orta kalınlıkta bir bebe ipi, şiş numaram ise 3,5 numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına beraberce geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı 8 ilmek katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime 20 tane ilmeğimi attım. Ben arkadaşlar lastik uygulamayacağım. Sizler dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Şimdi burası örgümün arka yüzü. Ön yüzüne geçebilmek için bir sıra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelim 4 sıradan oluşuyor. Yapımı gayet kolay, çok güzel çıtı pıtı bir örgü model çalışması arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Sizler dilediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra örgünüzün ön yüzünden benimle beraber modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Şimdi modelimin ilk sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi 6 tane düz ilmeğime gelince ilk ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Arada 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2, 3, 4. Bir tane örmeden aldım. 4 tane düz ördüm. Şimdi sıradaki düz ilmeğimi tekrar örmeden sağ şişime aldım. Burası bir model arkadaşlar. Şimdi arada 2 tane ilmeğim ters. Yine 6 tane düz ilmeğime gelince ilk ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2, 3, 4. Sıradaki düz ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Kenarda 2 tane ilmeğimi ters.
Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin ilk sıra ön yüzden yapılışı bu şekildeydi. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmeğimi düz ördüm. 6 tane ters ilmeğime gelince ön sırada örmeden aldığım ilmeğimi örgümün arka yüzünde ipimi kendimden tarafa alıp tekrar örmeden sağ şişimi alıyorum. 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar ön yüzde örmeden aldığım ilmeğimi bu sefer arka yüzde ipi kendimden tarafayken örmeden sağ şişimi alıyorum. Arada 2 tane ilmek düz ördüm. Örmeden aldım. 4 tane ters ördüm. Tekrar örmeden sağ şişimi aldım. 2 tane ilmeğimi düz ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün 3. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmek ters olarak ördüm. Şimdi bu örmeden aldığım ilmeği 2 ilmeğimin arkasına geçireceğim. Şöyle ortaya, yani kenardaki iki ilmeği ortaya, kenardaki örmeden aldığım ilmeği ortaya geçirdim. Bütün ilmeklerimi, yani diğer ilmeklerimi de sol şişime takıp 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Yani baştaki örmeden aldığım ilmeği ortaya getirmiş oldum. Yine sondaki örmeden aldığım ilmeği iki düz ilmeğimin önüne geçiriyorum. Tekrar ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Şöyle bir görüntü olmuş oldu arkadaşlar. 2 tane arada ters ilmeğimi ördüm. Tekrar şu baştaki ilmeği ortaya alıyorum. İlmeklerimi sol şişime takıp sırayla düz olarak örüyorum. Tekrar sondaki ilmeğimi bu sefer ortaya aldım. İlmeklerimi düz olarak ördüm. Kenarda 2 tane ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin 3. sıra ön yüzden yapılışı bu şekildeydi. Şimdi modelimin 4. sıra arka yüzündeyim. Son sırada. Burada kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek düz, 4 ilmek ters örüyorum. Pardon, 6 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz, 6 ilmek ters.
2 ilmek düzümü ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi bir sıra modelimizi tamamlamış olduk. Şöyle bir görüntü oldu. Şimdi bir sıra daha modelimizi beraber kuralım. Şimdi ikinci modelimin ilk sırasındayım. Ön yüzde. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters ördüm. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Arada 4 tane ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 2 tane ters örmeden aldım. 4 tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar örmeden aldım. 2 tane ilmeğim ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek düz. İpi kendimden tarafa alıp sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 4 ilmek ters. Tekrar örmeden sağ şişimi aldım. Arada 2 ilmek düz, örmeden aldım. 4 ilmek ters. Tekrar örmeden aldım. 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimi örerek alıyorum. Şimdi ikinci modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek ters olarak ördüm. Şimdi bu baştaki örmediğim ilmeği 2 ilmeğinden sonraya geçireceğim. Ortaya almış oluyorum yani. Sırayla ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Bu sefer sondaki örmeden aldığımı 2 ilmeğin önüne geçiriyorum. Yani örmeden aldığım ilmekleri ortaya geçirmiş oluyorum arkadaşlar. Şöyle bir görüntü olmuş oluyor. Arada 2 ilmek ters, tekrar örmeden aldığım ilmeklerimi ortaya geçiriyorum. Ve ilmeklerimi sırayla düz örüyorum. Kenarda 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelim ortaya çıkmaya başladı. İkinci modelimin son sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek düz, 6 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz, 6 ilmek ters.
2 ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. İki sıra modelimi tamamlamış oldum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yapımı gayet kolay, boyuna çizgili harika bir model. Bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi yapımı gayet kolay. Şöyle arka yüzünü de göstereyim. Arkası da gayet düzgün. Boyuna çizgili olan yetişkin örgülerinize çok yakışacak. Yani birçok örgü alanında kullanabilirsiniz. Ara model olarak kullanabilirsiniz. Bebek yeleğinin alt kısmını uygulayabilirsiniz. Ya da 3 parça bir bebek yeleğini uygulayabilirsiniz. Birçok alanda kullanabileceğiniz harika bir model. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.